Futbol tarihinde şimdiye kadar çok güzel goller gördük. Çok güzel kurtarışlara tanık olduk. Ancak futbolun doğasında çok fazla değişken vardır. Mesela rüzgarın bir anlık şiddetlenmesi sizi şampiyonluktan edebilir mi? Çoğunuz bir düşünür. Ancak bu size mantıklı gelmez. Peki ya dış etkenler? Mesela bir taraftar gelip gol atsa? Yok, bu da saçma. Peki ya hakem? Takımınıza hakemin gol attığını düşünün. Evet, <laughs> bu maalesef yaşandı. 86-87 yılında Beşiktaş Ankaragücü'ne konuk oldu. Maç 82. dakikaya kadar sakin geçmişti. Golsüz beraberlik vardı. Sinan Engin, Rıza Çalımbay, Feyyaz Uçar gibi efsane isimler de sahadaydı. Beşiktaş'ın gol atması lazımdı çünkü şampiyonluğa oynuyor. Ancak Ankaragücü'nde oynayan Hüsnü'nün sağ çaprazdan attığı ve arka direğe doğru yönelen şutta top birden yön değiştirerek kimilerine göre falso, kimilerine göre de rüzgarın azizliği sonucunda hakem Ahmet Akçay'a doğru yöneldi. Ancak hakem toptan kaçamamış ve yarı eğilmiş haldeyken sol omzuna çarpan top Beşiktaş ağlarıyla kucaklaşmıştır. Herkes şok olmuştu. Çünkü gol hakem atmıştır. Golün iptal edileceği düşünülüyordu. Ancak bütün itirazlara rağmen hakem kendi attığı golü verdi. Gol kime mi yazıldı? Maçkolik'ten bakarsanız Kemal Yıldırım'a. Peki o kim? O da Ankaragücü'nün forveti. Ortaya açan kişi mi? Hayır, değil. O olayın etkileri sadece maçın skoruyla sınırlı kalmadı. O sezon Beşiktaş maçlarının ilk 10 haftasında ortalama 2 gol atarken bu beklenmedik yenilgi onların da puan cetvelindeki konumunu ciddi şekilde zedeledi. Sonuç olarak sezonun sonunda şampiyonluğu elde eden Galatasaray oldu. Beşiktaş ile arasındaki puan farkını bir puana çıkararak o anın sezona belirleyici bir etki yarattığını gözler önüne. Maç sonrası taraftarlar ve yorumcular bu golün sadece bir şans eseri mi yoksa hakemin pozisyonu yeterince değerlendirmeyip hata yapmasından mı kaynaklandığını tartıştı. Bazıları bu anın futbolun öngörülemez doğasının bir yansıması olduğunu söylerken diğerleri Beşiktaş'ın moralinde ve stratejisinde yaşanan bu keskin düşüşün sezonun genel gidişatını değiştirdiğini belirtti. Sonuç olarak bu maç sezonun kaderinde kritik bir dönüm noktası oluşturdu. Hakemin bu anlık müdahalesi Galatasaray'ın şampiyonluk zaferinde ne kadar belirleyici, ona siz karar verin. Düşüncelerinizi yorumlara yazın.